Efendim bir Beyaz Show'da daha sizlerle beraberiz. Bir hafta geçti. Güzel bir cuma gecesi. Saatler yarımı gösteriyor. Çok güzel konuklar bizleri bekliyor. Az sonra bizlerle beraber olacaklar. Kuzey Güney dizisinden Güney, Buğra Gülsoy, Simay, Hazar Ergüçlü bizlerle beraber olacak. Bu gece bize minik bir konser verecek. Murat Dalkılıç da gelecek. İlerleyen dakikalarda Kolpa grubu bizlere eşlik edecek ve yeni kitabıyla Lokman da daha ilerleyen dakikalarda bizlerle beraber olacak. Güzel bir gece olur diye tahmin ediyoruz. Olacak gibi görünüyor. Kimin katkılarıyla ta evlerinden kopup buraya kadar gelen hem de şehir dışlarından buraya kadar gelen şu anda Beyaz Show evinin alt katında bizleri bekleyen o müthiş seyirciyle beraber alkışlar onlar için. Evet arkadaşlar ve efendim önce ekran başındakilere sonra sıra konuklara hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kameralarımızdan rica ediyoruz şu alt kattaki heybetli seyirciyi çekeceksinler ama bir de şu üst kata bir baksınlar. Şu valla bir dakika, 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 bir dakika. Şikayetim sizden değil. Alt kat niye buna eşlik etmiyor? Onu şey yapamıyorum yani. Onlar sıkıntım oradan yani. Evet. Teşekkür ederim. Bu acayip güzel bir his. Gerçekten çok acayip bir his. Yani böyle bir sürü arkadaşın, dostun beyaz diye bağırması ama program bitiyor, eve gidiyorum. Tek başıma böyle oturuyorum. Ne oldu o kalabalık arkadaş? Sabah bu uyanıyorsun tek başına böyle. Ama buradan tabii o şeyi alıyoruz yani. O güzel enerjiyi alıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bak üst katta iki arkadaş mesela bacakları salmış oturuyorlar aşağıya doğru. Rahat, en rahat yerde onların. Kimler var aramızda hemen sayayım. Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi gelmemişti. Marmara Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, Bilecik Üniversitesi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geç gelmişler belli. Bozok Üniversitesi. Nerede? Bir dakika ne? Yozgat'ta. Yozgat'tan Bozok Üniversitesi. Kalan bütün arkadaşlara da selamlar. Yozgat'a da selamlar. Bahçeşehir Üniversitesi. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi. Işık Üniversitesi. Doğuş Üniversitesi. Okan Üniversitesi. İstanbul Aydın Üniversitesi. <laughs> Murat Fan Kılıç diyecektim ya. Evet. Murat Dalkılıç Fan Kulüp'te burada. Şimdi hemen ekran başındakilere de söyleyeyim, süre konuklara da söyleyeyim bir hem hatırlatma hem de bir uyarı. Yani şöyle, bütün gün Twitter'da Beyaz Show bir şey adresinden yazmışlar. Jennifer Lopez Beyaz Show'a geliyor bu akşam diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.